Ya nerede bu Hülya? Bade sana bir şey dedi mi?
Yo, ya zaten yengem gelmedi ki bugün eve hiç.
Allah Allah, telefonunu da açmıyor. Ali!
Buyurun.
Hülya sana bir şey dedi mi? Bilgin var mı?
Hülya Hanım gerek olmadıkça bana bilgi vermez hocam. Biliyorsunuz.
Hah geldi galiba. Abi. Nerede kaldın ya? Gelmedin emniyete.
Ha, gelmedim. Babamı getirdiniz mi?
Getirdik içeride.
Güzel.
Sen nereden böyle?
Kalk kalk kalk. Oğlan karısını azarlayacak. Rahat rahat azarlasın. Biz çocukların yanına sen de yürü hadi.
Ya ben de kaçıyorum. Hadi.
Tamam sonra gene konuşacağım sen.
Sana detaylı anlatacağım.
Yürü kız yürü.
Haberler çok iyi. Hazer Torunbaş meselesini hallettim. Hastaneye uğradım. Ziya Torunbaş'ın durumu ağır.
Ne dedi Hazer?
Bekle. Her şey jet hızıyla normale dönecek.
Ee, sen, sen abi anlaştın adamla.
Bir dakika ya. Adamı tutan o. Azmettiren o. Köylüyü zehirleyen o. Tutuklanmayacak mı bu herif?
Kerim, adam tutuklanırsa benim isteklerimi kim yerine getirecek? Zararımızı kim karşılayacak Kerim? Dur daha bekle. Ben onun var ya son kuruşuna kadar her şeyini alacağım. Benim de işim bitsin onunla.
Sen her şeyi alacaksın ama belgeyi tutacaksın. Anlıyorum. O belgeyi adama kullanmayacaksın yani.
Ya anlaması o kadar zor değil. O da şıp diye anladı hemen.
Abi yakasını bırakacak mıyız biz bu herifin? Tutuklanmayacak mı? Cezasını çekmeyecek mi bu herif ya?
Kerim bu işe karışma.
Abi sen o belgeyi at bana. Benim telefonu at. Abi o belgeyi sen benden aldın. Bana geri at o belgeyi. Ben İpek'e söz verdim Hüseyin abi. O belgeyi kullanacağız, o adam hapse girecek diye. Ver telefonu. Telefonu ver, o belgeyi bana at.
Hayır. Belge yok. Kasada ve sonsuza kadar da orada kalacak. O benim Hazer'e karşı sigortam. Evin, paranın, zararın sigortası. Belge melge yok. Kusura bakma.
Abi olmaz öyle şey.
Kerim! Kimse karışmasın bu işe. Konu artık kapandı.